Seçilmişler. Çok az kişi bu gerçeğin büyüklüğüne gerçekten hazırdır. Eğer gerçekten seçilmiş biriyseniz, bunu şimdi hissedeceksiniz. Sadece bir düşünce olarak değil, ruhunuzdan geçen bir titreşim olarak. Bu mesaj kalabalık için değil, yüzde bir için. Ateşten, gölgelerden, dünyanın asla anlayamayacağı görünmez yaralardan geçmiş olanlar için. Eğer şu anda bunu izliyorsanız, şunu anlayın. Bu, daha büyük bir şey tarafından yönlendirildiğiniz için. Algoritma değildi, Allah'tı. Evrenin sessiz çığlığınıza cevabıydı. Neden şimdi? Çünkü zamanı geldi. Ve bu mesajın sonunda her şeyi değiştirebilecek bir anahtar teslim edilecek. Bir vahiy. Neden bahsettiğimi biliyorsun. Çok az kişi gibi sınandın. Taşıdığın acı küçük değildi. Yıllarca süren tecrit, adaletsizlikler, sivri sözler, kapalı kapılar, küçümseyen bakışlar, bazen seni koruması gerekenlerden bile. Yoklukla, yalnızlıkla, görünmezlik hissiyle savaştın. Ama yine de ayakta kaldın ve çoğu kişi pes etmişken sen güvenmeye karar verdin. Ortada hiçbir işaret yokken güvendin. Her şey sessiz görünürken dua ettin. Nereye gittiğini bilmeden bile yürümeye devam ettin. İşte bu, seni ayıran şey bu. İşte bu, seni seçilmiş olarak tanımlayan şey bu. Şimdi dinle. Sınav zamanı sona erdi. Allah seni acı vadisinden iade dağına taşıyor. Bu boş motivasyon değil, bu ruhsal bir karardır. Göksel sahnelerin arkasında hazırlanan ödül, insan gözlerinin önünde tezahür etmek üzere. Allah'ın adaleti mükemmeldir ve göklerin her acının bir amaç sakladığını, her gözyaşının bir planı, her sessizliğin bir hazırlığı olduğunu ifşa etme zamanı geldi. Eğer bunu şu anda göğsünüzde hissediyorsanız, eğer ruhunuz bu sözlere şimdiden yanıt veriyorsa, hazırlığınızı ilan edin. Yorum yapın. İlahi dönüşümü kabul ediyorum. Bu videoyu beğenin, kanala abone olun ve uyanmış on bin ruha ulaşmamıza yardım edin. Çünkü bu ışık zincirinin büyümesi gerekiyor ve siz bunun bir parçasısınız. Havanın değiştiğini hissediyor musun? Ruhunuzun asla ayrılmaması gereken tahta geri dönüyormuş gibi size ulaşan ince güç dalgaları. Kayıp gibi görünen her şeyin geri dönmesine hazırlanın. Ama aynı şekilde değil. Daha büyük, daha iyi, daha saf. Olduğunuz kişiye daha uygun. Tecrit sona eriyor. Sizi terk edenler mi? Birçoğu pişman, mütevazı dönüşmüş olarak geri dönecek. Şüphe edenler mi? Sadece Allah'ın yapabileceği şeyin tanıkları olacaklar. Sizi küçük düşürenler mi? Hayatınız üzerindeki yüce olanın elini tanımak zorunda kalacaklar.
Bu mesaj size geldi çünkü gökler size ait olanı daha fazla ertelememeye karar verdi. Küçük düşürülenlerin yüceltilme zamanı geldi. Görünmezin geri dönüş zamanı geldi. İnsan kararlarının ilahi adaletle tersine çevrilme zamanı geldi. Ve bu değişim o kadar derin, o kadar doğaüstü olacak ki, ayna bile olacağınız kişiyi tanımakta zorlanacak. Fiziksel güç, zihinsel berraklık, ruhsal bilgelik, bunların hepsi restore edilecek. Ama sadece restorasyon olmayacak, çarpma olacak. Çünkü Allah aldığı gibi geri vermez. Eyüp'e yaptığı gibi, en karanlık gecelerde bile sadık kalanlara vaat ettiği gibi iki katı geri verir. Bunu hissediyor musun? Dönüşün titreşimini. Henüz anlamadığın ama şimdiden tanıdığın bir şey karşısında kalbinin hızlanan atışını. Ruhun şöyle diyor, zamanı geldi. Bu boş bir umut değil, bu bir yerine getirme, bu duygusal bir motivasyon değil, bu ruhsal bir aktivasyon ve her şey sizin rızanızla başlıyor. Göklere ilan edin, ilahi dönüşümü kabul ediyorum ve hazırlanın. Çünkü gelen sizi diz çöktürecek ama bu kez yalvararak değil, şükranla. Yıllarca tecritin acısını hissettin. Bir zamanlar yanınızda yürüyenler sizi terk etti, sizi kendi savaşlarınızla tek başına bıraktı. Ama Allah mucizevi bir uzlaşma getirmek üzere, sırtını dönen aynı kişiler geri dönüyor. Sizden şüphe edenler, size hakaret edenler ve sizi reddedenler yeni bir saygı, sevgi ve hayranlıkla geri dönecekler. Bu uzlaşma sadece ilişkileri düzeltmekle ilgili değil. Kalbinizdeki huzuru yeniden tesis etmek ve asla gerçekten yalnız olmadığınızı doğrulamakla ilgili. Allah her zaman sizinleydi ve şimdi düşmanın çalmaya çalıştığını geri getiriyor. İçinizde inanılmaz bir şey oluyor. Şimdiden hissedebilirsiniz. Yeni bir enerji, daha önce hiç yaşamadığınız bir canlılık. Allah sizi fiziksel, duygusal ve ruhsal olarak dönüştürüyor. Eskiden sizi yorgun düşüren yorgunluk yerini yenilenme hissine bırakıyor. Vücudunuz daha güçlü, zihniniz daha keskin ve ruhunuz daha hafif hissedebilir. Düşünceleriniz daha olumlu, kalbiniz daha huzurlu ve hayata bakış açınız daha umutlu hale gelecek. Allah sizi yeniliyor, sizi onun gücünün ve lütfunun canlı bir tanığı yapıyor. Yakında, daha önce hiç hissetmediğiniz bir sevinç ve mutluluk fark edeceksiniz. Kalbinizdeki ne, bunun sizin anınız olduğunu doğruluyor. İlahi mevcudiyeti en çok ne zaman hissettiniz? Deneyiminizi yorumlarda paylaşın ve başkalarına da inançlarını güçlendirmeleri için ilham verin.
Bu dönüşümleri deneyimlerken bir şey netleşecek. Allah'ın size olan sevgisi inkar edilemez. Onun nimetleri hayatınıza hiç beklemediğiniz şekillerde akıyor. Başkalarından çok istediğiniz sevgi, saygı ve hayranlık size doğru akacak. İnsanlar sizi gerçekte olduğunuz gibi görmeye başlayacak. Seçilmiş, tüm sınavları lütuf ve imanla geçen kişi. Allah'ın sevgisini daha derin, daha somut bir şekilde hissedeceksiniz. Onun lütfu, yalnızca hayal ettiğiniz şekillerde sizi kuşatacak. Kaosun ortasındaydın ama güçlü kaldın. Fırtına sonsuz gibi görünse bile imanınız sizin çapınızdı. Ama şimdi rüzgarlar değişmeye başlarken beklenmedik dönüşümler yolda. Allah sizi bir atılım için hazırlıyor. Hayatınızı tamamen değiştirecek bir atılım. Beklediğiniz güç serbest bırakılıyor. Hem fiziksel hem de zihinsel olarak güç artışını hissedebilirsiniz. Bu bir tesadüf değil, ilahi bir müdahale. Allah içinizde bir şeyleri harekete geçiriyor. Güçlü ve durdurulamaz bir şeyleri. Kendinizi daha güçlü, daha bilge ve daha yetenekli hissedeceksiniz. Bu değişiklikler ince olmayacak, inkar edilemez olacaklar. Uyanıp finansal endişelerinizin geride kaldığını, bolluğun yokluğun yerini aldığını hayal edin. Bu bir rüya değil, bu açığa çıkmak üzere olan gerçekliğiniz. Katlandığınız mali sıkıntılar refahla değiştirilmek üzere. Allah sizi hayran bırakacak ve şükrettirecek şekilde kutsamak üzere. Hayatınıza yalnızca maddi olarak değil, her türlü zenginlik akacak. Fırsatlar, kaynaklar ve ilahi lütuf. Kapıların size neredeyse mucizevi görünen şekillerde açıldığını göreceksiniz. En büyük duygusal acılardan biri, sevdiğiniz kişiler tarafından terk edilmiş hissetmektir. Güvendiğiniz, bir zamanlar yanınızda yürüyen kişiler, size en çok ihtiyacınız olduğunda sizi terk ettiler. Ama şimdi güzel bir dönüşüm gerçekleşmek üzere. Sizi terk eden aynı insanlar geri dönecek ve onların dönüşü ruhunuza şifa getirecek. Bu ilahi restorasyon eylemi aracılığıyla Allah size her zaman perde arkasında çalıştığını gösteriyor. Kendinizi tamamen yerinden edilmiş, kendiniz gibi hissetmediğiniz anlar oldu mu? Bütün bunlar şimdi değişiyor. İçinizde derin ve güçlü bir dönüşüm gerçekleşiyor. Allah tarafından gerçekten seçilmiş olduğunuz bilgisinden kaynaklanan yeni bir güven duygusunun ortaya çıktığını fark edeceksiniz. Artık korku veya şüphe içinde büzülmeyeceksiniz. Allah'ın lütfunun üzerinizde olduğu güveniyle ayağa kalkacaksınız. İnsanlar sizi farklı görmeye başlayacak. Daha önce olmayan sevgi, hayranlık ve saygı her yönden akmaya başlayacak. İnsan kalbinin en derin arzularından biri sevilmektir. Sizi yükseltecek, kalbinizi dolduracak ve huzur getirecek bir aşk için beklediniz, dua ettiniz ve özlem duydunuz.
Allah kalbinizi bilir ve O, hayatınıza hayal ettiğiniz her şeyi aşan bir aşk getirmek üzeredir. Bu aşk sadece romantik değildir. Varlığınızın her parçasına dokunan bir aşktır. Kalbiniz, yalnızca onun sevgisinin sağlayabileceği bir huzur ve neşeyle dolacak. Bu inanılmaz değişimleri deneyimlemeye başladığınızda bir şey netleşecek. Bir amaç için çağrıldınız. Hayatınız her zaman daha büyük bir planın parçasıydı. Allah'ın başlangıçtan beri üzerinde çalıştığı bir planın. Yeni bir yön duygusu, çağrınız için yenilenmiş bir tutku ve karşılaştığınız zorluklara neden katlanmanız gerektiğine dair derin bir anlayış bulacaksınız. Tam olarak nereye gittiğinizi bileceksiniz ve Allah'ın rehberliğiyle O'nun hazırladığı kaderinize doğru güvenle yürüyeceksiniz. Dönüşümün bu son anlarında Allah'ın sevgisinin daha önce hiç düşünmediğiniz şekillerde bir dalga halinde geldiğini hissedeceksiniz. Sizi taşıncaya kadar dolduracak, hayatınızın her alanına akacak ve daha önce hiç olmadığı kadar huzur ve neşe getirecek. Bu, Allah'ın gerçekten seçilmiş olduğunuzu, O'nun size olan sevgisinin gerçek olduğunu ve sizi hayal edebileceğinizin ötesinde kutsayacağını nihai olarak doğrulamasıdır. Ateşten geçtiniz, ancak daha güçlü, daha parlak ve ilahi amacınızla her zamankinden daha uyumlu olarak ortaya çıkıyorsunuz. Bu sizin anınız, parlama zamanınız, Allah'ın sizin için hazırladığı nimetleri talep etme ve her zaman yaşamanız gereken hayatı yaşama zamanınız. Yıllar süren zorluklar ve fedakarlıkların ardından evren sabrınızı ödüllendirmek için hizalanıyor. Yolculuğunuz boşuna değildi ve şimdi mutluluk, zenginlik ve saygı hayatınıza hiç olmadığı kadar akıyor. İnsanlar değerinizi sadece elde ettikleriniz için değil, gösterdiğiniz güç ve direnç için de tanımaya başlayacaklar. Siz, imanla sabredenlerin ölçünün ötesinde ödüllendirildiğinin canlı bir kanıtısınız. Mücadeleleriniz sadece kişisel savaşlar değil, onlar mirasınızın temelidir. Ve toz duman yatıştığında elde ettiklerinizin sadece maddi, zenginlikten çok daha fazlası olduğunu keşfedeceksiniz. Bu, toplumun saygısı ve hayranlığıdır. İmanınız, direnciniz ve Allah'a olan inancınız sizi parlak bir örnek olmak üzere konumlandırdı. Mutluluk sizin sürekli arkadaşınız olacak ve kazandığınız zenginlik ve saygı bir ömür sürecek. Her zorluk anı, her gözyaşı ve fısıldadığınız her dua sizi akıl almaz ödüllerle dolu bir geleceğe hazırlıyordu.
Zorluklarınız mutluluğa, zenginliğe ve toplumda sarsılmaz bir yere giden yolu döşedi. Katlandıklarınız, imanınızı sınayan potaydı ve şimdi imanınız tam olarak ödüllendiriliyor. İnsanlar sizi bir ışık feneri, sabrın ve inancın gücünün bir tanığı olarak görecekler. Zenginliğiniz arttıkça etkiniz de artacak. Başarınız sadece maddi kazançlarla ilgili olmayacak. İlham verecek bir miras inşa etmekle ilgili olacak. Sonsuza dek mücadele etmek kaderiniz değildi. Sınavlarınız sizi şekillendirdi, sizi inceltti ve şimdi Allah vaat edilen bol ödülleri ifşa ediyor. Burası, hayatınızın üç ana nimetle damgalanacağı mevsimdir. Mutluluk, zenginlik ve etrafınızdaki dünyanın saygısı. Çok özlediğiniz mutluluk artık sadece geçici bir duygu olmayacak. Sürekli bir varoluş hali haline gelecek. Zenginlik, hiç beklemediğiniz şekillerde hayatınıza geliyor, verme ve başkalarına yardım etme yeteneğinizi dönüştürüyor ve hepsinden önemlisi, daha önce sizden esirgenen saygı, şimdi özgürce akacak. İnsanlar gücünüzü, karakterinizi ve sarsılmaz imanınızı tanıyacak ve bunun için sizi onurlandıracaklar. Hayat size sayısız engel fırlattı. Her biri sizi kırmak için tasarlanmış gibiydi. Ama bilmiyordunuz ki her mücadele, her zorluk, her test sizi şimdi olduğunuz kişiye şekillendiriyordu. Büyüklüğe yazgılı birine. Sınavlarınız asla sizi yenmek için değil, sizi olağanüstü bir şeye hazırlamak içindi. Her ihanet, her hakaret, her acı dolu an Allah'ın elinde bir araçtı, sizi şekillendiren, sizi incelten ve sizi güçlendiren. Yürüdüğünüz karanlık sadece daha parlak parlamanızı sağladı ve şimdi gerçek çağrınızın ışığına adım atmaya hazırsınız. İçinizde açığa çıkan dönüşümü kucaklayın. Eskiden zayıflık neredeyse, şimdi güç var. Eskiden şüphe neredeyse, şimdi sarsılmaz iman var. Sabır, özellikle bekleme sonsuz gibi göründüğünde, uygulaması en zor erdemlerden biridir. Değerli olup olmadığını, Allah'ın size verdiği sözlerin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini sorguladığınız anlar oldu. Ama Allah'ın zamanı mükemmeldir ve şimdi sabrınızın inanılmaz ödülüne tanık olmak üzeresiniz. Sessizlik, içinde beklediğiniz, yolunuzu göremediğiniz zamanlarda bile onun planına güvendiğiniz her an, tam bu ana hazırlanıyordunuz. Bekleme boşa gitmedi, bir büyüme dönemiydi. Ödülünüz ufukta ve hayal ettiğinizden daha fazlası olacak. Bir zamanlar sanki tüm kapılar size kapalıymış gibi geliyordu. Ama şimdi işler hiç beklemediğiniz bir şekilde değişmek üzere. Allah size daha önce mümkün olduğunu hiç düşünmediğiniz kapılar açıyor.
Bunlar sadece sıradan fırsatlar değil, ilahi açılışlar, bizzat Allah'tan gelen, türden, kaderinize giden kapılardan, hayal ettiğiniz hayata sizi yaklaştıracak kapılardan geçmek üzeresiniz. Allah'ın ilahi lütfu, daha önce hiç hayal etmediğiniz şekillerde sizi takip etmek üzere. Beklenmedik yerlerden gelen nimetleri deneyimlemek üzeresiniz. Daha önce mücadele gibi görünen şey, şimdi bir esinti gibi gelecek. Çünkü Allah'ın lütfu önünüzdeki yolu temizliyor. İlahi bağlantılar, doğaüstü fırsatlar ve hayatınızın her alanında lütuf bekleyin. O kadar uzun zamandır kendinizi tecrit edilmiş hissettiniz. Ama Allah yalnızlığınıza bir son veriyor ve ilahi bağlantı dalgasını deneyimlemek üzeresiniz. Hissettiğiniz yalnızlık asla bir ceza değildi, bir hazırlık dönemiydi. Allah kalbinizde çalışıyordu. Size yalnızca O'na güvenmeyi öğretiyordu. Böylece zamanı geldiğinde O'nun hayatınıza gönderdiği insanları tanıyacaktınız. Allah sizi çok arzuladığınız destek, sevgi ve cesaretle kuşatıyor. Yalnızlık günleriniz sona erdi. Çok şey atlattınız, bazı şeyler kaybettiniz. İlişkiler, finans, zaman ve hatta kendinize olan inancınız. Ama Allah restorasyon işindedir ve O, sizden çalınan her şeyi geri vermek üzeredir. Bu sizin tam iyileşme mevsiminizdir. Düşmanın kötülük için tasarladığı şeyi Allah sizin iyiliğiniz için kullanacaktır. Kaybettiğiniz şeyi sadece geri kazanmakla kalmayacak, aynı zamanda eskisinden daha fazlasını alacaksınız. Finanslarınızda, ilişkilerinizde, sağlığınızda ve ruhsal yaşamınızda mucizevi bir restorasyon görmeye hazırlanın. Büyük hayaller kurdunuz, en iyisini umdunuz ve imkansız için dua ettiniz. Ama Allah'ın sizin için sakladığı şey, hayal edebileceğinizin bile ötesindedir. Onun hayatınız için planları beklentilerinizi çok aşar ve tahmin edilemeyen nimetlerin bir mevsimine girmek üzeresiniz. Kurduğunuz hayaller, O'nun planladığı inanılmaz şeylerin sadece bir parıltısıdır. En çılgın rüyalarınızı aşan bir hayata girmeye hazırlanın. Bir değişim oluyor. Daha önce bir mücadele, sonsuz bir tırmanış gibi görünen şey, şimdi pürüzsüz ve zafer dolu bir yolculuğa dönüşmek üzere. Allah sizi durdurulamaz başarının bir mevsimine yerleştiriyor. Burada attığınız her adım daha büyük başarılara yol açacak. Sıkı çalışmanız, azminiz ve imanınız göz ardı edilmedi. İşte vahiy. Seçildin, sıkıntının ateşinde dövülerek, sadece bir kurtulan olarak değil, umut, güç ve iman feneri olarak ortaya çıkmak için. Acı yolculuğunuz, ilahi amaç ve sınırsız bollukla dolu bir hayata hazırlığınızdı.
Evren ve Allah sizi yüceltmek için komplo kurdular. Ruhunuz, en karanlık anlarda bile bu zamanın geleceğini biliyordu. Bu gerçeği kabul edin. Varlığınızın her lifinde hissedin. Dönüşüm gerçek, sizin ve şimdi oluyor. Eğer bu mesaj ruhunuza derinlemesine dokunduysa ve evrenin ve Allah'ın yolunuza koyduğu ışığı kabul ediyorsanız, aşağıya yorum yapın. Evrenin ve Allah'ın yoluma koyduğu ışığı kabul ediyorum. Ve eğer bu sözler sizinle rezonansa girdiyse, bu videoyu beğenin, dönüştürücü mesajları takip etmeye devam etmek için kanala abone olun ve hiçbir güncellemeyi kaçırmamak için zil simgesini etkinleştirin.